Selam arkadaşlar. Sanırım anladık mı? Anladık. Arkadaşlar B T S, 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 bu ne böyle? Bu kargo da ne diye sorarsınız. Arkadaşlar inanılmaz acayip bir şey oldu. Dayım hani bana yılbaşı hediyesi olan B T S bebeklerini göndermişti ya. Şimdi onların yedisini de, bunlar bende yedekten var şu an, yedisini de şu an açılımını çekiyorum. Şu an ben kalp krizi geçireceğim. Acayip şekilde. Dün e, kargoya geldi falan demiştim ben size zaten. Her zaman beklemeden direkt açmak <laughs> istiyorum ama. Ama zaten paketin dışlarında bir şey yok. Ama dayım böyle şey yapmış. Amerika'da yaşıyor biliyorsunuz ki. E, bunların açılışını da söylemiştim zaten. Jimin'in tek açılışında da söyledim. Bunların ikisinin açılımında da. Her arkadaşlar şimdi e, kargo böyle paralı olduğu için böyle bir kutu bulmuş işte. Kutuya böyle açmış paketlerinden, bükmüş ayaklarını falan hep. Öyle kutumuza koymuş zaten arkadaşlar, yalan söyleyecek halde değilim. Gerçekten bu, gördüğünüz gibi böyle bildiğiniz bakın P T T, P T T, P T T. Böyle her yerde kargo var zaten. Bunları zaten P T T şey bantı niye bende olsun yani, kendime yollayacak. Hadi bakalım. Zaten dayımdan bir kere bunlar geldiyse aynısından gelmişti. Şu an çok merak ediyorum. Direkt açmak istiyorum. Bakın hep böyle bantlarla falan oynuyorum. Cidden dün gelmişti ama ben kargoyu falan hiç yapamamıştım. Her neyse nefes nefese kaldım. Hemen açmak istiyorum. Bunu başa alalım. Başa alalım. üç, iki, bir. Başla. En sevdiğim kliplerini açtım. Ses tamam, yüzdeyiz. Hadi başlayalım. Açamıyorum. <laughs> Elim titriyor. Açım. Burada bizi izliyor bu arada. Allah. Niye açılmıyorsun?
<laughs> Şu an ben sadece seslerini dinliyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum sanki. Açıp geleyim mi ben bunu? Ciddiyim, bir bantlarını falan sokup geliyorum arkadaşlar. Şimdilik bay bay. Canım arkadaşım makasla açtım. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyle. Dur. <laughs> Şu an benim tepkimi görseniz. Bir... Allah'ım. Ay Jungkook'a bakar mısın? Bir dakika, direkt tanıdım bu arada ben bunu. Oha. Bakın ayrıntısından ayrıntısına kadar bir şey söyleyeyim. Bunun ayakları açılmamış. Olsun. Açarım. Onu da ben açayım yani. Hi. İngilizceniz vardır herhalde. Çünkü benim Korem yok. <laughs> Her neyse ayaklarını sonraya bırakacağım. Evet aynısı. Bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an şok geçiriyorum. Ciddiyim ama ben bu kadar güzel olacaklarını düşünmemiştim. Üç tane aynı. V! V'yi buldum. Saçlarından tanıdım bu arada. Bir kliplerinde... Dur şurayı dinle, izlemem gerekiyor. Burası çok güzel bak. Jimin böyle söyleniyor sonra sonra giriyor ya. Ay o şey çok güzel. Bu ne ya? Bir dakika. Aa! Şuna bakın arkadaşlar, çok tatlı. Mickey Mouse mu bu? Mickey Mouse'a benzer bir Uğur böceği. <laughs> Her neyse bu çok tatlıymış. Bunu senin başucuma koyacağım. Başka bir şey yok. Olmasını da beklemiyordum zaten. Bir şey söyleyeceğim. Ama cidden onlar da beni oradan izliyor. Bir dakika, kameraya bir şey oldu. Tamam. Allah'ım. İşte ben bunun hepsini ayaklarını açıp böyle dizip dizip geliyorum. Şimdilik bay bay. Arkadaşlar yine karanlık bir şekilde başlattım. Ben bir şey söyleyemiyorum. Cidden ben bir şey söyleyemiyorum. No. O bende yok. Yok söylemiyorum. Ciddiyim. Allah'ım, birisi Jope. Birisi Rim. Birisi Viv. Arkadaşlar ben burada hepsini ezberledim adlarını. İşte dolaba bakmadan bile sayabiliyorum artık. Yedisini de adlarını ezberledim.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben bu kadar güzellerini beklemiyordum arkadaşlar. Buradan dayıma da çok teşekkür ediyorum. Binlerce kez. Hatta binden bile aşırı çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ben şok. Yani söyleyebileceğim tek şey burada şokum. Yani biliyordum. Biliyordum şey yapacağını. E, yedisini de göndereceğini biliyordum. Fakat bu kadar güzelini beklemiyordum. Ama cidden o üçlü de e, bana cidden sürpriz oldu. Evet. Ama bir şey söyleyeyim mi ben? No. Ya ben bu kadar güzellerini beklemiyordum ama ciddiyim. Ayrıntısından ayrıntısına gerçek gerçek gibiler. Ciddiyim arkadaşlar, ben şu an kaç kere aynı şeyi söyledim, hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. Ben şu an hiçbir şey söyleyemeyecek haldeyim ve bil- bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ben şu an. Sadece bilmiyorum diyebilirim. Sadece şok geçiriyorum diyebilirim çünkü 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 ne? Çünkü <laughs> bir daha bilmiyorum demeyeceğim. Ama ciddiyim. Yani ayrıntısından ayrıntısına şu an açmaya uğraşıyorum. Size göstereceğim şimdi, ayaklarındaki lastikler bayağı sıkı bağlanmış. Allah'ım, Jungkook'un kemeri bile var. Ama ama ciddiyim bak. Beklemiyordum. Gerçekten. Artık da beklemiyorum derim herhalde. Cidden ama. Ciddiyim arkadaşlar, siz yani <laughs> söylemiyorum bir şey. Bir şey söylemiyorum. Şu an Suga'yı çözdüm. Şimdi de V'yi çözeceğim ve size sizlere göstereceğim. Şu an nefes almakta bile zorluk çekiyorum diyebilirim. Yani o kadar büyük hayranım. O kadar büyük armiyim. Ciddiyim. Bir saniye bile onları görsem ne yaparım hiçbir fikrim yok. Yanlarına hello mu derim, hi mi derim, he mi derim, aynı şey de. Tamam, hepsini şu an çıkarttım, dizdim. Ee, arkadaşlarıma vereceklerimi de göstereyim. Bu şekilde hepsini açtım.
Ben şoktayım. Bildiğim halde şoktayım. Bildiğim halde şoktayım. Ciddiyim. Bildiğim halde şokta olmam da bir şey. Allah'ım. Ama ben bu kadar cidden güzellerini beklemiyordum. Şu sanırım Rim. Bu da Jope. Bak Jope, Rim, Jimin, Jin, Jungkook, Suga, V. Bak bir de kontrol edeyim bir kliplerinden. Kontrol edeceğim şimdi. <sighs> Nefes cidden almakta zorlanıyorum. Bilerek yapmıyorum. Bilerek yapmıyorum, cidden zorlanıyorum. Çünkü o kadar mutluyum ki şu an. Size anlatamayacağım kadar. Böyle ışığı da açayım.
Can't call me artist. Can't call me idol.
Bir dakika. Evet, doğru tahmin etmişim. Bu Rim. Bu sanırım Jope çünkü diğerlerini hepsini bildiğim için, bu da Rim olduğunu anladığım için bu Jope kalıyor.
아니 어떤 다른 뭐라 해도 I don't care. I'm proud of it. 난 잘 없는 너무
Bakın. Okey. Bu Jope.
나는 항상 나였기 나는 전혀 신경 쓰지 않네. 나는 역할은 나야. 그 이유가 뭐든 간에 I know what I am.
Bu da e, Rim.
I never gonna change. I never gonna change.
Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Sadece ben size klibi izletiyorum. Ciddiyim. Bundan sonra e, videoyu kapattıktan sonra direkt şey yapacağım. Direkt dayımı arayacağım. Ve ona e, binlerce kez teşekkür edeceğim.
Arkadaşlar bu arada e, Salı günü e, kankama gideceğim. Yani e, bunları vereceğim kişiye gideceğim. En iyi arkadaşım. E, en sevdiğim arkadaşım ve e, cidden ilk tanıştığım arkadaşım. Küçüklükten beri ilk sadece onunla tanıştım. E, öyle işte. Burada da ayaklarından çıkan lastikler. Ben bunları saç tokası olarak kullanırım. Okey. <laughs> Bakın. Bakın bu Jin. Arkadaşlar ben size sonuna getireyim. Bir dakika bir dakika öyle. Bir dakika. Heh, bakın şöyle göstereyim. Bu V gördüğünüz gibi her detayı aynı. Umarım görüyorsunuzdur. Buradaki V bu şekilde. Bebeğim. Suga'yı da göstereyim hemen. Suga diye yazılıyor ama Suga diye okunuyor. Buradaki Suga aynısı. Diyeyim. Hemen Jungkook gösteriyorum. Öndeki. Kardeşim yapmışlar ya, yapmışlar. Yemin ediyorum bebeklerini de yapmışlar. Bu kadar büyük bir şey olmaz. Ciddiyim. Şu an çok merak ettiğim şey, en çok merak ettiğim şey acaba B T S Tarkan'dan <laughs> ünlü mü? Bakın burada Jimin. Gerçek adı bu arada bunun Park Jimin'miş. Evet, hemen size gösteriyorum onu da. Evet. Burada Jimin'in bir fotoğrafı var. Evet. Arkasını döndürüyoruz bakın. Sahne adı Jimin, gerçek adı Park Jimin. Umarım görüyorsunuzdur. Böyle. Bir de ters tutayım. Belki sizde ters olabilir. Bu şekilde. Park Jimin. Evet. Kan grubu A'ymış. Benimle aynı. Her neyse, bu kadar detaya gerek yok. Başlayalım. Sonunu görelim. <laughs> Bunları da zaten biliyorsunuz. Okey. Evet, hemen bunu söylüyorum. Şimdi böyle bir ışık olacak. O e, Jungkook'un gözü olacak. Sonra Jungkook'un burada e, sarı saçları.
Gün seni bekliyor ve sen güne Elidor'la başlıyorsun.
Hey Allah'ım, yine reklam. Bir dakika.
Jungkook'un gözü olur. Sarı saçlı hu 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 yapıyor. Sonra gitar sesiyle hu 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 oluyor. Islık çalıyor. Ben yapamadığım için. Bakın mesela bu şimdi Jungkook'un gözü olarak çıkacak. Okey. Bakın sarı saçlı. Biliyorum. Cidden büyük bir army. <laughs> Şimdi de şey olacak gitar sesiyle. Şimdi V başlıyor. Söylemeyeyim. Şarkıyı söylemeyeyim. İngilizcem hiç yok. Rezil olurum yemin ederim.
처음에 널 알아보게 됐어. 서로를 불러왔던
Gördüğünüz gibi V başlıyor. Ayrıntısından ayrıntısına biliyorum ya.
찾아 헤매도
Ay, yüz kere gösterdim. Ciddiyim, ne yapacağımı bilmiyorum. Bininciye gösteriyorum. Baby. Kala kaldım. Bunda kala kaldım.
Ne haber? Yapmışlar. Senin bebeğini de yapmışlar. İnanabiliyor musun? Vallahi ben de şaşırdım. <laughs> Senin de bebeğini yapmışlar. Şaşırdım ya. Bak sizin de hep bebekleriniz var ha. Göstereyim mi? Yüz kere gösterdim. iki binin bin kere gösterdim. Sonra bu şimdi de gösterirsem iki bin kere göstermiş olacağım. Tamam. Bu arada benim boyum yetmiyor. Beni bir görseniz böyle kamera yukarıdan tutuyorum da ben böyle göremiyorum orada nasıl gözüküyor. Umarım güzel gözüküyor. Şimdi buraya çıkacağım. Allah. Okey tamam, şimdi görüyorum. Bakın yukarıdan böyle tutunca da hepsi görünüyor. Bunu denemeyin. Sakın bunu denemeyin. Hele hele çoraplarla siz hiç denemeyin. Allah öldüm dermişim. Ama az sonra ben bunlara bakmaktan ölebilirim. Her neyse. E zaten müzik de bitti. Direkt yani ben şu an ne diyeceğimi bilmiyorum cidden. Dayıma birinci kez de olsa, iki bininci, iki bininci kez de olsa, hatta bir milyon kez bile olsa cidden teşekkür ederim. <laughs> Konuşamıyorum. Ciddiyim konuşamıyorum. Cidden bir aydır aralığın yirmisinde mi ne kargoya verdi ve şu an ocağın yirmi biri. Altıncı sezon yirmi biri. Evet, bir ayın bir ay geçti, bir gün aksattı. Evet. Bunları cidden uzun zamandır bekliyordum. Arkadaşlar bu arada duam da şöyleydi. Bebeklerini falan görmek de değildi. Tabii onu da istiyordum. Fakat bilmiyorum. Belki bir gün dayım beni Kore'ye de götürür. Cidden bu kadar iyi bir insanın böyle iyi bir dayısı olunca her yere gidebiliriz vallahi. Her neyse, zaten büyüyünce ben direkt Kore'deyim. B T S olmasa bile Kore'deyim. Bebekleri zaten bende uzun süre kalacak muhtemelen. Çünkü bak onlara bir yer yapacağım ben böyle. Tam böyle e, bunlar da görsün, tam şu köşeye olur, üstü olur, şuraya olur, buraya olur. Her yere yapabilirim. Rahat etsinler. Evet. Siz bizde konuksun, konuktunuz. Ee, Salı günü ya da pazartesi günü artık gidiyorsunuz. Biz de artık yenileriyle takılırız.
Bak sizi o kadar çalıştırdım, yapmadınız. Bak şimdi bütün grubunuz var. Jungkook falan da var. Yapacaksınız. Bak şarkıyı açacağım salonda. Yapacaksınız, tamam mı? Hareketleri hepsini böyle el hareketleriydi bilmem neydi hepsini böyle yapacaksınız. Anlaşıldı mı? Tamam, onlar anladı anladı. <laughs> Her neyse o zaman görüşürüz. M A F C, E A F C ailesi. Bay bay, kanala abone olmayı ve like atmayı yani beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
I'm not a superhero. 말하지 마. I can be your hero. 이런 말이 가장 티나 난 일인지 모르겠어 정말. 계약에서 your 엄마 내가 아닌 넌 누가 할까? You can call me.
가끔 올리는 사랑하는 게 너만 생각해 너도 이제 오늘 다 자격 없어 그냥 하던 거나 잘해. 그래 형 이거 봐 주소 누구 다 봐봐 숨을 담아 뿐이다 난 바로 날라 나 불러줘.
솔직하게 무서워 넘어지는 게 너희들을 실망시키는 게 그래도 내 온 힘을 다해서라도 난 꼭 너의 곁에 있을게. 다시 넘어지겠지만 다시 실수하겠지만.